Bugün herkesin evinde olan ama zayıflamaya katkısının ne olduğunu pek de bilemediğimiz bir besinden söz edeceğiz. Yoğurttan. Yoğurttaki probiyotikler ne işe yarıyor? Nasıl bizim kilo vermemize yardımcı oluyor? Ee, nasıl bizi tok tutuyor? Bunlarla ilgili ben sizi bilgilendireceğim. Şimdi yoğurtla ilgili bence ilk kendimize sormamız gereken soru şu. Gerçekten yoğurt zayıflatan bir mucize mi? Baktığımızda tarihine binlerce yıl öncesinden Orta Asya'dan Türkler e, vasıtasıyla Anadolu'ya geliyor. Anadolu'dan da bütün dünyaya yayılıyor. Bütün dünyaya yayılan bu ürünün özüne baktığımızda sütten elde edilen bir fermente ürün aslında yoğurt. Osmanlı mutfağına baktığımızda Osmanlı mutfağında da oldukça fazla kullanılıyor yoğurt. Ama sadece beslenmesinde değil, şifa kaynağı olarak da kullanılıyor. Sindirim problemleri olanlarda bir çözüm unsuru olarak yoğurda başvurulmuş. Hadi yoğurdun besin içeriğine bakalım. Bizim bu kadar e, zayıflamakta destek unsuru olarak gördüğümüz yoğurdun besin içeriği nedir? Bakalım. Yoğurt yüksek kaliteli protein, kalsiyum, B vitaminleri özellikle B on iki ve riboflavin, potasyum ve magnezyum içerir. Ayrıca probiyotikler yani bağırsak dostu bakteriler sayesinde sindirimi destekler. Yağsız, yarım yağlı veya tam yağlı seçenekleri bulunur. yüz gram sade yoğurtta altmış ila yüz kalori, üç ila beş gram protein, üç beş gram yağ, dört beş gram karbonhidrat, zengin kalsiyum ve probiyotik içeriği vardır. Şimdi bilimsel araştırmalarla yoğurdun insan sağlığına etkisi ve kilo verme üzerimize, üzerindeki etkileri bir araştıralım dilerseniz. İlk araştırma, e, yoğurdun kilo verme üzerine bağırsak florasındaki desteği, fermente bir ürün biliyorsunuz yoğurt ve bir probiyotik, bağırsak florasındaki desteği nedeniyle pozitif yönde etkilediği ve tokluk hissimizi arttırarak bu etkiyi yaptı. Düşünün, yoğurdu her besinin yanına koyduğunuzda, örneğin dolmanın yanına, ıspanağın yanına veya herhangi bir sebzenin yanına koyup yediğinizde o fermente ürün nedeniyle hem bağırsaklarınızın daha doğru çalışması, tokluk hissinizin artması ve besininizin daha uzun sürede sindirilmesini, pozitif yönde uzun sürede sindirilmesini sağladığında kilo vermenize destek olacaktır. Şimdi iki bin yirmi yılında yapılan bir meta analize göre yoğurt tüketen, düzenli yoğurt tüketen kişilerin hem bel çevresinde hem de vücut kitle endeksinde yani kilo bölü boy karedeki pozitif düşüşü e, kaydedilmiş.
Düzenli tüketmek önemli. Burada doğru yoğurdu tüketmek de tabii önemli. Şimdi yoğurdu nasıl tüketmeliyiz? Hangi yoğurdu tüketmeliyiz? Ee, son yıllarda hepimizin gözlemlediği önemli unsurlardan bir tanesi laktoz intoleransı. E, dolayısıyla laktozu az olan, laktozsuz ibaresiyle e, piyasaya sürülen yoğurtlar var. Bu e, problemi olan kişilerin ya bu yoğurdu ya da keçi ya da manda yoğurdunu tüketmesini öneriyorum öncelikle. Bitkisel sütten yapılan yoğurtlar ise yeni yeni hayatımıza girmeye başladı. Bunların içindeki şeker oranına dikkat edilmeli. yüzde sekizin altında şeker varsa tüketilmeli. Biz yoğurdu günlük hayatımızda bazı besinlere destekçi olarak tüketirken tek başına da tükettiğimiz, mesela cacık veya ayran aşı diye tükettiğimiz yoğurt tarzları vardır. Yoğurdun içine biz meyve koyarak tüketebiliriz, sebze koyarak tüketebiliriz, salatalık gibi, dereotu gibi, nane gibi, sarımsak ekleyerek tüketebiliriz, aroma verebiliriz, işte pul biber koyarak tüketebiliriz. E, yoğurdu eğer siz gerçekten kilo verme amacıyla destek unsurun dışında direkt unsur olarak kullanmak istiyorsanız yatmadan önce bir çay bardağı yoğurdun içine birazcık pul biber ve az limonla, yarım böyle çay kaşığı limon ve bir e, tatlı kaşığı pul biberi karıştırarak tükettiğinizde ve bunu düzenli yaptığınızda hem bel çevresi yağlarınızın eridiğini hem kilo verme ivmenizin hızlandığını da göreceksiniz. Şimdi biz yoğurdu nasıl tüketelim? Bir kere yoğurdun size iyi mi geliyor, kötü mü geliyor, size dokunuyor mu, gaz ve şişlik yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunu çok iyi fark ederek tüketilmesi gerekir. Dolayısıyla eğer laktoz intoleransınız varsa buna karşı kendinizi e, koruyup laktozsuz yoğurt ya da keçi yoğurdu ya da manda yoğurdu tüketmenizi öneriyorum. Bir başkası, aldığınız yoğurdun içine başka şeylerin katılmaması lazım. Şeker gibi, işte başka katkı, mesela çikolata gibi başka katkı maddeleri olmamalı. E, temiz ve saf bir yoğurt olmalı. Bir başkası ise yoğurdun gerçekten probiyotik yoğurt mu yoksa bir e, kültür eklenilen bir yoğurt şekli mi olduğunu üstündeki etiketi okuyarak ayırt etmenizi öneriyorum. Çünkü ikisi birbirinden farklı unsurlar. Yoğurt benim gerçekten vazgeçilmezim. Hani sorarlar ya insanlara, bir adaya düştüğünüzde yanında olmasını istediğiniz üç temel şeyden e, sayın diye, ben mutlaka yoğurdu sayardım. O kadar yoğurt benim için vazgeçilmezim. Çünkü nedenlerini biraz önce hepimiz paylaştık. En az onun kadar başka bir şey daha var. Sadece ağzımızı, e, tadını acıtmakla ya da yakmakla kalmıyor. Vücudumuzdaki metabolizmamıza adeta böyle bir ivme verip ateşliyor. Bu ne? Acı biber. Ve acı biberin içindeki kapsaisinden söz edeceğim size. Birazdan bol bol bu konuyla ilgili bilgi aktaracağım. Ansiklopedimizde belki de en çok e, ilgilendiğiniz sayfalardan birisi olacak bu da.
Evet sevgili izleyenlerim, bugün zayıflamaya desteğiyle dikkat çeken acı biberi inceleyeceğiz. Acı biberi sevenler, acıyı sevenler özellikle şimdi ekran başına gelsinler. Size tarihçesinden başlayıp faydalarına, besin değerine kadar her şeyini anlatacağım acı biberi. Hadi. Evet, yağ yakımını destekleyen lezzetin tarihçesine bakalım. Şimdi bakıyoruz, Orta ve Güney Amerika'da çıkmış aslında acı biber. Kristof Kolomb'un keşifleriyle birlikte Avrupa'ya taşınmış, Avrupa'dan da dünyanın diğer yerlerine yayılmaya başlamış. Bizim ülkemize baktığımızda da tabii ki Güneydoğu Anadolu'da ve Akdeniz mutfağında biberi çok kullanıyoruz. Biber aslında sadece bizim yemek lezzetimizde değil, aslında şifa kaynağı olarak da diğer bir sürü besinde olduğu gibi kullanılmakta. Acı biber üzerine bilimsel araştırmalara bakalım. Ne dedik? Acı biberde kapsaisin diye bir madde var. Kapsaisin ne yapıyor? Kapsaisin aslında termojenik bir etki, termogenez yapıyor vücudumuzda ve böylece metabolik hızını arttırıyor. Böylece ne yapıyor? Yağ yakımını hızlandırıyor. İşte bu yüzden de acı biberin bütün bilimsel araştırmaları özellikle bu konunun üstüne fokuslanmış. Şimdi acı biber içeriğindeki kapsaisin nedeniyle bir kere iştahımızı azaltır. Halbuki biz çocukken bazı büyüklerimiz bize acının iştahımızı arttıracağını söylerdi, değil mi? Bu maalesef bize aktarılan yanlış bir bilgi. Bir başkası, kapsaisinin bu termojenik etkisi nedeniyle vücudumuzdaki yağ yakımını arttırdığı ve kilo vermemizi hızlandırdığını da biliyoruz. Bir diğeri ise insülin duyarlılığını arttırdığı. İnsülin duyarlılığını arttırması bizim insülinimizi regüle edip aynı zamanda kilo vermemize de yardımcı oluyor. Acı biberin günlük hayatımızda kilo vermemize destek olması için nasıl kullanmamız gerektiğiyle ilgili bilgi vereyim. Şimdi mide sağlığımızda dikkat etmemiz gereken şey acı biberin miktarıdır. Yine bazı verilere göre eğer kişi kendisine iyi geldiğini e, fark ediyorsa acı biber tüketiminin mide sağlığına e, rahatsız olsa olmadığı sürece tüketebilir. En doğru tüketim yoğurdun içine e, konularak ya da işte çorbanızın içine ya da salatanızın üstüne konularak yapılan tüketimdir. E, ve günlük olarak düzenli tüketim önemlidir acı biberde. Yani mesela siz kilo vermek için bir hafta kullandınız, birer tatlı kaşığı kullandınız, ikinci hafta hiç kullanmadınız, etkisi maalesef devam etmiyor. Acı biber tüketimi sürekli olduğunda kesinlikle kilo vermeniz, özellikle karın bölgesi yağlarınızın incelmesi, insülin duyarlılığını arttırması nedeniyle çok pozitif olacaktır. Acı biberi nasıl kullanırız? Taze kullanırız, kurutulmuş kullanırız, e, pul biber şeklinde kullanırız, biber salçası şeklinde kullanabiliriz. Bir de işte kapsül şeklinde kullanabiliriz. Bunların hepsi bizim için günlük hayatımızda kullanım şekillerimizden birisidir. Acı biberi yemeklerimizin içinde de kullanabiliriz, yoğurtla da kullanabiliriz, çeşni olarak da kullanabiliriz. Acı biberin şeyini yapanlar bile var.
Reçelini yapanlar bile var. O şekilde bile kullanabiliriz. Yani günlük hayatımıza çok girmiş bir besin aslında acı biber ve sağlıklı bir besin. Şimdi her güzelin bir kusuru olduğu gibi acı biberi de dikkat etmemiz gereken bir takım unsurlar var. Birincisi çok fazla tüketmeyeceğiz. Midemizin hassasiyetine ve midemizin bize seslenişine kulak vermemiz gerekir. Eğer kan inceltici ilaçlar kullanıyorsanız ve aşırı acı yemeye müptelalığınız varsa mutlaka doktorunuza bunu paylaşın. Size e, bununla ilgili mutlaka bir e, öneride bulunacaktır. Ne kadar tüketmeniz gerektiğiyle ilgili. Aynı zamanda hemoroid problemi olanlarda e, şikayetlerinizi arttırabilir. Ha, eğer reflünüz varsa da reflüyü de biraz daha fazla hissetmenizi, daha çok sık yaşamanıza da neden olabilir. Dikkat edin. Şimdi bu acı ile ilgili anlattığımız acının güzel tadı damağımızda kaldıysa bugüne kadar anlattığımız konulara bir böyle baştan bir bakın. Çünkü bu altıncı besinimiz oluyor ve hepsi bu altı besinle sizin kilo vermenize yardımcı olacak besinler. Siz bu altı besini ansiklopedimizde dinlediğinizde nasıl kullanacaksınız, nasıl size kilo verdirecek, bunların tarihçesi ne şeklinde bir sürü bilgiyi bilgi dağarcığınıza geçirmiş oluyorsunuz. Bizim besin ansiklopedimizin kilo verdirici, zayıflatıcı besinlerden sonraki ikinci bölümü ise bağışıklık güçlendirici e, besinler. Ee, özellikle sizin çok ilginizi çekecek. Çünkü önümüz sonbahar ve sonrasında kış geliyor. Geçiş ayları bizim için çok önemli. Tam da biz buna denk getirelim istedik. Yani serimizin bu bölümü bitiyor sadece. İkinci bölüme geçiyoruz. Biz gelecek hafta o kadar enteresan iki tane besinden söz edeceğiz ki ve bizim gelecek haftaki o iki besinimizde sizi zayıflatan besinler bölümümüz son bulacak. Ve bu bilgiyi sürekli e, tekrarlamak veya onunla ilgili aklınıza soru işaretleri varsa onları çözmek için de yine geri dönüp e, ansiklopedimizin sayfalarını karıştırmaya ve okumaya devam edebilirsiniz. Peki gelecek haftaki besinler ne olabilir? Bir tanesi tatlı istediğiniz zaman onu tükettiğinizde içinizde böyle bir e, rahatsızlık olmayacak. Onu tükettiğiniz zaman çok büyük faydaları var. Bir diğeri ise bir bitkisel protein. Hem glisemik indeksi çok düşük hem de e, onu tükettiğinizde çevreye bir zarar vermemiş oluyorsunuz. Bedeninize faydasının dışında çevreye az zararlı olan bir bitkisel protein. Bu iki bilgiyi bir tarafta tutmanızı e, diliyorum. Şimdi eğer besinleri sağlıklı bir şekilde öğrenirseniz kilo vermeniz sağlıklı e, tükettiğiniz besinler ve miktarlarıyla o kadar mümkün ki.
Dolayısıyla her şeyin kolayına değil, doğrusuna, sabırla ve devamlılıkla size yararlı olanına kaçmanızı öneriyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bunu yaparken de lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerinizi bizimle paylaşmayı ve yorumda bulunmayı da ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.